Arkadaşlar merhaba. Şok'ta yirmi Temmuz'da bu hafta Nescafe Express on bir nokta doksan, Dolce pirinç patlaklı Nugget Bar iki nokta yirmi beş T L, Bizim Vatan nar ekşili sos sekiz nokta kırk T L, Bizim Vatan üzüm elma sirkesi dört nokta altmış beş T L, Sadece Şok'ta Lio elli dört T L doksan beş kuruş. Mezze Marin istavrit temizlenmiş beş yüz gram on yedi T L elli kuruş. Cumhuriyet parmak dana sucuk elli üç nokta doksan beş kuruş. Polonez hindi baton salam on dört T L doksan beş kuruş. Ülker çubuk kraker beş nokta doksan beş kuruş. Ülker cheesy dörtlü on iki lira doksan kuruş. Fanta iki farklı renk gizli tat dokuz T L. Etiform, e, çikolata kaplı dört T L elli kuruş. Etiform beşli on T L doksan beş kuruş. Miss Light yoğurt dokuz T L yetmiş beş kuruş. altı yüz elli gram arkadaşlar. Mis süt yağsız bir litre dokuz T L elli kuruş. Etiform hurma incir çiyalı üç T L elli kuruş. Etiform buğdaylı tahıllı patlağı dört T L kırk beş kuruş. Balık yağı on iki T L doksan kuruş. Daily Vitamin on bir T L doksan kuruş. Mis yağı azaltılmış beyaz peynir yirmi dokuz T L doksan kuruş. Eti yulaf ezmesi avantaj paket yirmi yedi T L elli kuruş. Eti form domatesli zeytinli çörek otlu iki T L yetmiş beş kuruş. İçim fit süt beş yüz mililitre on üç T L doksan beş kuruş. Ülker Altın Başak labneli sandviç üçlü on bir T L doksan kuruş. Fit Fit meyve topları on dört T L doksan kuruş. Basa orijinal on dokuz T L doksan kuruş. Bahçıvan beyaz peynir iki yüz yirmi gram yirmi altı T L doksan beş kuruş. Kartdor dondurma çeşitleri otuz yedi T L doksan beş kuruş. Hotline enerji içeceği dokuz T L doksan beş kuruş. Dolce Gofret bir T L doksan beş kuruş. Kireçburnu çikolatalı turna kuru yemişli kurabiye on dokuz T L doksan beş kuruş. Aldiva kakao kaplamalı kek bir T L doksan beş kuruş. Anadolu Mutfağı Osmancık piliç iki buçuk kilogram kırk dört T L doksan beş kuruş. yirmi beş T L üzeri alışverişlerde Sleepy ekstra ıslak havlu Lipton e, demlik çay poşet ve fresh ton balığı e, indirimde arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz fiyatları alabilirsiniz. Salata kıvırcık adet beş T L doksan beş kuruş. Salata atom altı T L doksan kuruş. Roka iki T L doksan dokuz kuruş demeti. Maydanoz demeti iki T L doksan beş kuruş. Salkım domates dokuz T L doksan kuruş. Ve son olarak limon on üç T L doksan kuruş kilo.